Ark'ın yepyeni bölümünden herkese merhabalar arkadaşlar. Direkt videoya geçmeden önce like'ınızı atmanızı isterim arkadaşlar. 5000 like yeter. Çok uzatmayacağım. Şu anda attığınıza eminim. Sizleri seviyorum. Videoya geçelim. Hacı biz neydik böyle ya? Biz neydik? Buffon Ferox. Buffon Ferox. 111 vuruyor ya. Tek yumrukta bayıltıyor lan. Evet, bunu da 7700 yaptık. Bakalım en son hali ne olacak? En son hali kaç vuracak? 7700'den sonra biraz hızlanıp şuradaki şeylere vurmak istiyorum. Tam olarak müthiş bir hızla uğraştım. 577 bin mi? Siz ne yapıyorsunuz lan orada? Bu arada sorması ayıp. Apex mi? Apex'lerin çantasında var mı bir şey lan? O ne? Ya abicim şu et olayları falan. Bir arkadaşımız dedi ki abi şu slot olaylarını falan filan bayağı bir ayarlamaya çalış. Yoksa bu slotlarla falan oynayamazsın oyunu falan dedi. Çok haklı. Slotlardaki malzeme alma kapasitesini çok arttırmam lazım. Bu böyle olmayacak yoksa cidden. Neyse hacılar, ben yuvama gidiyorum. Neredeydik lan biz en son? Ha, çok yakındayız. Tamam tamam. Primallerden eskiden ne korkardım ya. Şimdi lak lak alıyoruz onu. Heh. Bu kadar basit. Allah hayır. Yavaşladım. Yavaşladım. Bir şey bana sıkıyor. Ne haber lan? Keko. Ay fena vuruyor. Hey ahali. Duyduk duymadık demeyin. Vur lan şuna. Kafa göz dağıt şunu. Yine şu Allahu Ekber. Oğlum niye bu kadar fena burası? Ha, buna kızdılar, bana geliyorlar. Şu boss'a kızdılar, bana geliyorlar. Okey. Üstün setler falan filan bayağı bir şey verdi. Hadi gidiyorum. Acılar, yeni arkadaş getirdim. Merhaba deyin arkadaşınıza. Taze kan. Taze bir kan. Abicim bir sürü loot topladık bununla ya. Ben bunları nasıl eve götüreceğim? Şuraya bakar mısın abi? Evin içine bununla gireyim en iyisi değil mi? Mantıklı olarak. Bazen evin böyle açık olması iyi oluyormuş. Saddle'ların hepsini koyalım bu tarafa. Komple. Her şey bu tarafa geçsin. Aynen. Ne bileyim kanlar falan filan var. İşte ne bileyim zırhlar falan filan var. Oğlum hayvan gibi şeyler almışım ya. Şuraya bak. 3 tane bundan. Elementer. Ay kibble ver. Kibble ver. Kibble lazım. Benim kazmam 144'lük mü gerçekten? Bu ne? Odun ve deri gerekiyor lan şunu yapmak için. Odun ve deri var mı? Oğlum çok basitmiş lan. Al odun. Al da biraz deri. Ha, burada yapılıyor mu? Hayır yapılmıyor, bir dakika. Oğlum şunların hepsi yapılıyor, bir dakika. Harbi yapılıyor. Yapayım mı lan? Bunlara gerek yok değil mi? Alfa bilmem neleri. Bu da alfa bilmem neleri. Mesela 600'lük olana çok fazla metal gerekiyor. Şurada biraz metalimiz var ama gerek yok şu anda. Ben şuradaki kazmayı yapmayı düşünüyorum. Nerede kazma? Şu 642'lik kazma nerede yapılıyor? Demircide yapılıyor.
Ha tamam, şimdilik o zaman üzerimde dursun. Şunlara bakar mısın abi, bunlar nedir ya? Oğlum bayağı bir şey geldi de üzerime. Hani oha! Oha! Primal Brute, Primal Hide ve Leaf'le beraber 3000'lik Primal Flak Helmet yapılabiliyormuş. 3000'lik zırh. 3000 mi? Onu abi ben ayırmak istiyorum ya. Nerede yapılıyor? Tabii ki Primal Smithy'de. Bizde primal deri falan filan yoktur değil mi? Bak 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 bak, bir şey daha gelmiş. Bir dakika hocam, bir saniye. Hocam ben sizi arasam olur mu birazdan? Tamam, teşekkür ederim. Oğlum telefonla konuşurken ne oldu lan burada? Ev yıkılmadı değil mi? Ev yıkılmadı da enteresan patlamalar falan filan oldu. Kim patlattı buralara? Bak çok ciddi söylüyorum, inan ki anlayamadım bile ne olduğunu. Arkadaşlar şöyle bir şey çıktı. Şurada göstermek istiyorum. Bakın. Unassembled Primal Tech. Şunu yapabiliyoruz abi. Primal Soul, Polimer, Petrol, Metal, her şeyi koyup şunu yapabiliyoruz ve bunu da yapabiliyorduk gördüğünüz gibi. Şu ikisi çok önemli. Bunları çok ayrı bir yere ayırayım. Mesela nerede olsunlar? Şurada olsunlar ya. Pompalıya bak abi. 743'lük pompalı var ya, öf. Ne yarar milletin kafasını, ne yarar. Ya benim üzerimde çok fazla bir şey var. Şu anda şey yapamadım ya. O kadar üşeniyorum ki bunları ayırmaya. Neyse abi şöyle yapalım o zaman biz. Üzerimizde ne var mesela bizim? Alpha Griffin, Apex Griffin. Alpha Griffin'i şuraya bir çıkartalım. Burada bir beklesin. Buraya bayağı bir kişi beklesin. Apex de yanımda ama neyse şuna bir biniyorum ya. Ben gidiyorum acılar. Alpha Griffin'e Time Helper var mı lan? Dur dur. Healing Steve'di değil mi onun adı? Galiba onun adı Healing Steve'di abi. Şu Healing Steve'den 25 tane falan üretelim. Burada çok daha hızlı üretiliyormuş bu arada Primal Smithy'de. Tamam abi, hadi gidelim bakalım. Bugün ne tutalım? Bugün Buffonlardan birini tutmak istiyorum şu anda. Bir dakika. Bizde Buffon Ferox vardı abi. Buffon Giga. Buffon maymun olan. Buffon Megatherium. Buffon Nameless. Bu ne lan Buffon Nameless? Bir bakmak istiyorum. Varmış bayağı. Dur. Erkek değil. Kadın olsa çok... Aa, denizde mi bu? Yo. Aa, Buffon Nameless şeye benziyor biraz. Enteresan bir kuşa falan filan benziyor. Bu ne? Bundan var mı? Bundan da var. Ha bu Bunny. Ha Bunny'lere geçtik. Buffonlar fazla yok zaten. Şu Buffon Nameless falan filan bir tutayım. Kadını tutmak istiyorum. Oğlum bu havada uçan bir şey sanırım ya. Gerçekten emin değilim. O kadına falan gitmek istiyorum. Dur. O ne lan? Bir dakika bir dakika bir dakika. O ne? Omega. Omega Reaper. Tarporuna bakar mısın abi? 5 milyon tarporu var. Çok daha iyi arkadaşlar. Tarpor veren bir silah falan filan var mı? Bunu yazabilir misiniz? Mutlaka yorumlara bekliyorum. Olmadı ondan yaparız. Bizde primal falan bir şey var da. Şimdi 270'lik Buffon Nameless'a gidiyorum ama bildiğin denizde gidiyorum. Şu an neyle karşılaşacağız bilmiyorum. Acaba denizin içinde olan bir şey mi bu? Galiba abi denizin içinde olan bir şey bu. Orada kara var mıdır acaba? Bir ada gibi bir şey. Bilemedim ki. Denizde bir şeymiş bu. Allah Allah. Çok garip. Aa gördüm. Baba baba baba.
Ateş falan çıkartıyor denizin dibinde. Nasıl bir şey lan o? Lan yürüyor denizin içinde sanki yüzmüyor gibi. Çok da emin değilim. Garip bir şey bu. Kuyruğunda ateş var. Bekle bekle o zaman bekle. Bu denizin dibine giremeyeceğimizden dolayı arkadaşlar biz o zaman şey yapalım. Buffon da abi bir kaleci ismi ya. Çok garip hissettiriyor, anladın mı? Denize giremeyeceğimizden dolayı biz bu zaten kadın erkek. En yüksek kadın 165'likmiş. O da buradaymış karada. Bir erkeğine gidelim ya. Bir şey olmaz. Hadi bakalım. Şuna gitmek istiyorum abi. Bir şey söyleyeyim mi? Her şeyde şu dağda ha. Vallahi bak. Her şey. Şurası çok tehlikeli bir dağ. Geldim. Aa buradaymış. Bekle bekle bekle. Senin kaç tarporun var ona bir bakalım. Oy çok basitmişsin sen. Neye benziyorsun tam anlayamadım ama bayağı basitmişsin. Seni havada buraya çıkar alırım. Burada var mı önemli bir şey? Hiçbir şey yok. Gayet güvenli. Evet, Griffin'in üstünden doğru güzel ateşler falan filan edelim bakalım. Sen misin o? Ah. Bir. Bir tane daha. Special Kibble'la geliyor zaten. İki tane vurdum, 160 bin oldu. Peki niye hareketsizsin? Niye kaçmıyorsun? Şimdi mi kaçmaya başlayacaksın? E bayıldın hacı. Hacı bayıldım bayıldın, kaçsana. Kaçmıyor da mal. Geldim. Evet geldim ama buralar güvenli mi güvensiz mi bilemedim. Bir dakika. Bence güvenli gibi duruyor ya. Direkt kaldıracağım zaten onu. Merak ettim neymiş ne değilmiş. Special Kibble. İki tanesini ayırıp sana veriyorum. Bir de 50'lik bir time helper vereyim mi sana? Ha vermeme gerek kalmadı. Okey tamam. Gel bakalım Buffon neyimiz. Oo tipe bak. Gel. Beni takip et. Sen uçamıyorsun öyle mi? Uçamıyorsun. Denizin altında ne işi vardı senin kardeşinin? Ha? Garip bir şeye benziyor arkadaşlar. Dur bir dakika. Şöyle bir şey yapalım. Alfa gelsin bana. Tamamdır abi. Şimdi oğlum çok garipsin lan sen. Harbi bak bayağı garipsin sen. Cidden inanılmaz çirkin yani bir de. Hacı sana direkt biniliyor mu? Bence binilir. Aynen. Oğlum çok değişik bir şey bu. Tamam bir dakika. Sana bir şu large'dan falan bir tane yedirelim. Al bakalım hacı ye. 62. 1 300 1 300 alıyor. Bunun sağlığını 10 milyon yapıyorum. Geri kalan fiziksel hasar olsun. Ver fiziksel hasar. Oksijen yemek. Dayanıklılık 53.000. O iyidir zaten. Ver abi fiziksel hasar ver. Tamam. Bakalım merak ediyorum. 6000 7000 falan fiziksel hasar. Ha şey de vardı değil mi? Healing Steve. Healing Steve de yedirelim sana. Her Healing Steve'de 500 falan alıyor galiba. Aynen 20 tane yedirince doyuyor zaten. Tamam abi 10 milyon sağlık iyidir ya bunun için. Bakalım ne kadar vuracak ve özellikleri ne? Çok çirkin bir şey yani, sevemedim. Hani Ferox biraz hoşuma gitmişti de bu gerçekten çok çirkin. Şunun tipe bak ya. Bir ineyim şundan. İyice bir inceleyeyim şunu. Şuna bak ya. İğrenç bir şey bu. Bu nasıl bir şey ya? Hacım gel bakalım, tamam. Şimdi normal vuruşun. Ha, normal yumruk. 35.000. Fena değil. Tamam güzel. Peki. Bir tane böyle normal bir 35 binlik vuruş yapıyor. X. X bir şey yapmıyor. C.
Bir bağırıyor. Sağ vuruş yumruk, sol vuruş böyle bir şey. Yani ne diyorsun? Şöyle vursan ne olur? 15.000 vuruyor düz. Sol tık 15.000. Sağ tık yumruk atıyor 35.000. Tamam. X'e basıyorum. Hacı X'e basıyorum. Ne oldu lan? X'e bastım. Hiçbir şey yapmıyor. C'ye bastım. Ya hacı bağırıyor ama bağırması işe yaramıyor. Sadece bağırıyor. Allah Allah. Al. O ne lan? Ay yaktım onu. Ha. Bekle bekle bekle. Sol tıkla yakıyorum onu. Bak bir tane sol tık vuruyorum yine. Bekle bekle. Şimdi bak. Hacı bunlar önemli değil. Bana güçlü bir şey lazım. 20.000 değil 30.000. Aha. Kaç kaç kaç. Oy. Dur lan bu ne? Hacı şunu yakalayabilirdik ha. Neyse neyse kaç buradan. Dominik'ten kaç. Bak şimdi şu Fablet'te bir deneyeceğim, tamam mı? Bak şimdi Fablet'in gücü 67.000 ya. Fablet'e bir tane vurduğum zaman Fablet'i yakmaya başlıyor. 35.000. Daha sonra yanıyor Fablet. Bak gücü gidiyor yavaş yavaş. Aynen. Sağ tıkla 35.000 vurduktan sonra yakmaya başlıyor ve bir 35.000 bayağı bir 10.000 20.000 hasar daha veriyor. Anladınız mı? Mevzusu bu. Sağ tık yakıyor. Tamam, mevzusunu anladık. Okey hacım da slotların çok azmış senin. Onu fark ettim. Sana bir fiziksel hasar vermeye devam edelim. Şunları bana ver. Hacı seni hiç beğenmedim bu arada ya. Kusura bakma da. Farklı bir bufona yönelmek istiyorum ben. Bufonları bir bitirelim ya. Bunu beğenmedim. Yere inersen biri beni alır mı diye düşünüyorum. Almaz sanırım. Bekle. Sen bir gel bana. Kusura bakma da yani. Bir tuhafsın yani, anladın mı? Apex Griffin'i atalım bu sefer. Bazen Alfa'yı bazen Apex'i atıyorum. Tamam. Şimdi yolculuğa başlayalım. Bir tane daha Buffon. Buffon Nameless hoşuma gitmedi. Buffon Mesopithecus diye bir şey var. Araştırıyorum. Yanımda varmış. Bana çok yakın varmış. Erkek erkek kadın. 300'lük kadın varmış şurada. Ha, dibimde bir tane erkek varmış. Erkek kadın olması önemli mi? Bence değil acı. Şu 435'liği tutmaya çalışayım. Bu galiba maymun abi. Megatherium'u da sonra tutarız. Şu Ferox'u tuttuk zaten. Bu ne? Şuna da bir bakalım. Kadın var şurada. Aslında bu daha iyi gibi ya. Bak bu gerçekten daha iyi. Burada da bir tane kadın var. Dağda var. Çölde de var, dağda da var. Bu dağ ve çöl orta biyomda. Şu kaçlık? 285'lik. Bize çok yakın 285'lik var bir tane. Ona aslında şu 285'liğe bir gidelim. Bir görelim bakalım neymiş. Eğer beğenirsek daha yüksek seviyesini tutarız. Sanki Apex daha hızlı uçuyor ya Griffin'de, değil mi? Geldim acım. İşte bu. Yürüyor. Bir bakayım ne yapıyor bu. Arkasında silah falan mı var bunun yine?
Ay! Oha! Lan tekledi beni. Hem de şeyin sırtındayken tekledi. Oha! Ay senin tipine ya. Elinde silah taşıyor abi. Oha! İyiymiş bu ha. Tekler mi beni? Oğlum ne yapıyorsun? Öleceksin lan. Bak ölebilir şu anda. Ne oluyor lan? Bunlar savaşırken ben şu lootlarımı falan filan alayım burada. Abi şuradaki zımbırtı onu da öldürdü, bunu da öldürdü. O ne? Bu ne? Primal Dire bir. Aa, bu çok kuvvetli bir şey. Her şeyi öldürüyor. Celestial Dire 1 ile savaşıyor şu anda. Biliyorsunuz ki Celestial'lar da çok inanılmaz. Onu da mı öldürdü? Oğlum Primal Dire 1 tam bir boss ha. Her şeyi öldürüyor şu anda. İnanılmaz bir boss. Celestial'ın loot'unu ben alsaydım keşke ya. Argentavis ne yaptın? Celestial'ın loot'unu almak istiyorum. Şurada bir tane Celestial var ölü. Bir dakika, bir dakika hacılar, bir dakika, bir dakika. Gelin, tamam gelin. Celestial'ın içine bakmak istiyorum. Ben öldüremem çünkü bunu. Bir dakika. Hah, Celestial Hide. Güzel. Celestial derisi alıyorum şu anda. Güzel. Gel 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 gel. Abi şunlar çok felaket güçlüler ya. Primal dair iki tane var. Burayı ele geçirdiler. Aa, burası orası. Bir de burada bir tane şey Allosaurus vardı. Celestial Allosaurus. Hah, işte o burada. İnanılmaz güçlü bu da. Bak şu Primal, Celestial ve Dominic. Tamam mı? Bunlar çok güçlü. Bak nasıl alacak onu. Tamam neyse. Ben sevdim görünüşünü abi. Tamam mı? Ne oluyor bir dakika. Ne oluyor? Biraz daha yukarıya çık. Spirit diye bir şey de var. Sizler söylediniz bana. Spirit Rex diye bir şey var abi. Bana bazı dinozorlar söylediniz. Ona ne zaman geçeceksin? Sabırsızlıkla bekliyorum falan filan dediniz bana. Rex yazalım bir aratalım. Rex yazıp arattığın zaman bir sürü Rex çıkıyor. Bir dakika öyle değil. Bak Spiritler. Tamam mı? Spirit Rex. Bu çok kuvvetli bir şeymiş galiba. Buna yakalanma falan dediniz bana. Buna yakalanırsan geberirsin dediniz. Spiritler çok güçlü zannedersem. Primaller zaten çok güçlü. Primal tek giga, tek Parasaur. Bunlar o kadar güçlü değil de galiba Primal Raptor, Primal Rex, Primal Dire bir, yani net Primal. Primal tek olmayacak. Primal olacak sadece. Orijinler zaten güçlü sanırım. Dominikler güçlü ama biz şu anda Buffon'dan gidiyoruz abi. Tamam buna gidiyorum abi ben. Kadını alacağım şuradan. İki tane üç tane yan yana. Aa, şurada da var. Evet kendisi şurada da şöyle bir problem var. Oraya girdiğim anda dağ biyomu orası. Üşümeye başlıyorum. Evet burası çok soğuk. Benim de zırhım olmadığı için üşümeye başlıyorum. Burada beni yok edecek bir şeyler var mı? Mamutlar bana saldırır mı bilemedim de. Ah evet burada üşüyorum. Şurada üşüyor muyum? Şurada üşümüyorum. Benim mi canım az? Hayır benim canım az değil.
He, 256 bin. Bir dakika, bir dakika. Healing Steve var mı elimde? Şuna bir oğlum ölmek üzereymiş lan 5 milyonluk hayvan. Yazık lan, ver şunu öldürmeyelim ya. Ölüyormuş lan. 1.5'a çıkarttım, tamam. Daha iyi şu anda. Hayvan bayağı hasar görmüş oralarda. Şuna güzel bir açıdan falan filan 2-3 tane şak şak vurmak istiyorum da. Aa, burada da var bir tane. 150'lik erkek. Kaç. Havadayken senin sırtına binebiliyordum galiba. Umarım düşürmezsin beni. Düşersem ölürüm. Vallahi denemekte yarar var abi. Şöyle bir şey yapacağım. Havada bunun üzerinde kalabiliyorduk. Tamam. Evet, kaç gücüm var? Tarpor bayağı fazla. Ateş etmeye başlıyorum. Bindim. Bana vurabilir mi o? Ne yapıyor? Aşağı mı inecek? Aşağı inmesi daha iyi. İnsin aşağıya. Bana buraya kadar ateş edemez diye tahmin ediyorum ya. Şöyle yine binelim üzerine. Çok saldırgan, çok saldırgan. Bir tane daha vurduk. Bayağı saldırgan bir şey bu. Ne lan o? Allah belanı. Hey. Lan yapma. Bana vurmuyor. Bayıl. Ice Megaraptor. Bunu almak istemiyordum ben. Bir sürü primal yedim ya. Aptal herif. Allah çarpsın seninle bir işim yoktu. Elemental Kibble. Koyarız ona. Bekle, kadın mı? Kadın. Çok güzel. Olsun. Olsun. Ice Megaraptor'u da ayaküstü tutmuş olduk böylece. Hemen kaldıralım şunu. Bir tane Elemental Kibble'e kalkıyor. İkiniz de tarafsız ıslığı. Sen beni takip ediyorsun zaten. Gel bakalım benimle. Da bayıldı. Hadi gidelim yanına. Burada var mı önemli bir şey lan? Gel gel gel, böyle gel, böyle gel. Sinekler falan filan var burada. O neyle kalkıyordu? 4 tane special kibble'la beraber. Hemen ayıralım onu. Direkt kaldırmaya çalışacağım. 4 tane böl. Tamam. Bir durun, bir durun, bir durun. 4 tane verdim. Bir de sana şundan verip yedirdim bir tane. Hızlıca ye onları. 2, 1. Kalk. Aferin sana. Tamamdır hacım. Hayırlı uğurlu olsun. Şimdik Apex Griffin beni takip etsin. Hepsi bir otur. Otur otur otur. Sen gel Microraptor. Sen muhtemelen yavaşsındır. Ya da bir dur ya. Şöyle bir şey yapalım. Bir dur. Bunlar beni takip etsin, tamam mı? Apex Griffin'le Ice Megaraptor beni takip etsin. Ben şu tipe bak ya. Bu fonların hepsinin maskesi varmış. 674'lük. Bak silahlara bak. Bir tane testere var elinde. Tamam mı? İki tane testere var pardon. Arkasında ne var? Kalkan var. Kılıçlar falan, mızraklar falan filan var. Binebiliyor muyuz? Binebiliyoruz. Tamam mı? Şimdi buna bir large basalım hızlıca. Al hacı sana bir large. 62 seviye. Tamam, seni bir 10 milyon yapalım yine. Hareket hızı öyle. Dayanıklılık güzel. Tamam, şunu bol bol verelim. 700 seviye oldu. Yani 800 olacak mı? Pardon, 800 olmayacak galiba ya. Aynen 4700. Tamam, güzel. Bir de sana abi 640 bin sağlık çok az. Ben Healing Steve yapabiliyor muyum? Time Helper var. Healing Steve yapamıyorum. Tamam mı? O zaman şöyle bir şey yapacağız arkadaşlar izninizle. Healing Steve yapamayacağız. Aa, yapabiliriz aslında, bir dakika.
Şunları bir kopar. Ama bayağı bir koparmam lazım. Böyle olmaz. Kaynakları topladık da bunu Healing Stew yapmak için üretimden, yani amar meyvesi hepsinden beşer onar lazım olduğu için sıkıntı. O zaman abi seni biz alalım bir. Biz kuşlarımızla uçarak gideriz. Sen bir gel. Bir tane daha kozaya ihtiyacım var benim muhtemelen. Bir tane Buffon, bir tane Alfa. Buffon Nameless var. Buffon Gigantopithecus var. Apex'e biniyorum. Alfa'yı çağırıyorum. Hadi gidelim bakalım yuvamıza, diğer tarafa doğru. Şunu merak ettim, o ne? Buffon Megatherium. Aa bak, Buffon Megatherium kadın burada varmış ha. Direkt dibimizde. Onu da tutabiliriz. Onu da bir dahaki bölüme bırakalım. Ne diyorsunuz? Bayağı bir Buffon tuttuk. Her birini denedik. Ice Megaraptor'u denemeye bir dahaki bölüm çalışırız abi. Benim düşüncem bu bölümde Buffon gorilimizi bir deneyelim. Bir dahaki bölüm Buffon Megatherium tutarız. Buffon Megatherium'un yanında daha başka bir şeye geçeriz. Artık Omega mı tutarız, ne tutarız bilmiyorum. Bir şeyler daha tutmamız lazım. Yeniliklere açık olmamız lazım. Tamam. Sen bir gel. Gel bana. Oy bu çok hızlı. Bu çok hızlı. Gelsene lan bana. İn aşağı in. Ice Megaraptor nihayet indi. Binebiliyoruz buna. Oy iyiymiş bu. Harbi iyiymiş ve hızlıymış. Hakikaten hızlıymış. Değişik bir kuş. Gerçekten çok değişik. Şunun yanına getirelim. Bu da buz, bu da buz ya. Bak Ice Archaeopteryx ve Ice Megaraptor birbirlerine biraz benziyorlar ama çok da benzer değiller yani. Tamam mı? Ama çok andırıyorlar birbirlerini. Neyse, bizim konumuz o değil. Bizim konumuz bu ruh hastası. Ferox'umuz buradaydı. Buffonları buraya koyalım abi. Buffon Ferox burada. Neye ihtiyacımız varsa onu kullanırız. Buffon Ferox, Buffon Gigantopithecus. Terziyle baya bir şey toplayalım da. Oğlum serinin başında şeyi hatırlıyorum ya. Toksik Dodo'dan falan kaçıyorduk ya. İnanılmaz neler oldu neler seride ya. Healing Stew'leri yaptım. Tamamdır. Terzi sayesinde sağ olsun terzi. Şimdi gel bakalım. Neredeydi lan o? Heh, gel bakalım hacım. Sana şuna bir tane vur. Kaç vurdu? 35.000. Sıfır hali. Buna bastım mı ben? Ha, sıfır hali değil. Buna basmışım ben. Tamam. O zaman hacı sana şundan vereceğiz. Çok fulllemeyeceğim abi. 5 milyona kadar getireyim şu anda yeterli. 5 milyona kadar getireyim yeterli derim. 8 milyon yaptım. Tamam yeterli 9 milyon. Tamam hadi bakalım. Neye vuralım abi? Şimdi öncelikle X. X'i iyiymiş. Peki X'i sende bir denesem. Oğlum. Yani X'i testere açıyor. Şöyle testereyle beraber 28.000 28.000 vuruyoruz. Biraz testere sürüyor. C'si yok. Sağ tık. Ha beni fırlatıyor sağ tık. He, sol tık. Sol tık böyle vuruyor. Peki.
Sol tık şöyle bildiğim vuruyor. Şöyle şöyle vuruyor. Anladım hacım. Peki bunun space'i zıplıyor. Peki bunun başka bir şeysi yok mu lan, bu mu? Sağ tık beni fırlatıyor saçma sapan. Sol tık böyle vuruyor. Testereleriyle beraber vuruyor. C'si ile beraber... Aa! C'si ile beraber vururken alev atıyorum oraya. Mesela şöyle. Anladım. Yanıyor. Oraya bir cehennem alanı. Tamam. C'si güzelmiş. C'sini beğendim. Al bakalım C. Ah, 45.000 vurdu. Yaktı. Komple yaktı. C'sini sevdim. X'i testereydi. Güzel. C'si alev atıyordu. Sağ tık beni fırlatıyor. Aynen öyle. Sol tık da arkadaşlar normal vuruyor. En sevdiğim özelliği galiba C. Aynen galiba C. Kamikaze Dodo. Bu bak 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 bak. Tehlikeli. O ne lan, bir dakika. C'si ile tam rakibin kafasına vurduğunuz anda arkadaşlar. Tam rakibin kafasına vurduğunuz anda C'si ile 45.000 vurup aynı zamanda yine ateş atıyor. Her tarafa ateş yaptım. Orada bir primal vardı. Ne oldu ona? Öldü mü? Oğlum bir şeyler oldu orada ha. Fena fena şeyler oldu. Primali öldürdük. Yani Buffon kadar hoşuma gitmese de yine de gideri var yani. Buffon kadar hızlı da koşmuyor. Ama gerçekten çok gideri var. Şöyle bir verelim. Güzel. İdare eder yani. Tabii çok daha iyileri vardı. Yavaş yavaş deniyoruz. Okey. Vay! Aa, hacı. Sana bir X deneyelim mi? Baba baba. İçinden geçtim testereyle. X deniyorum sana da. Kusura bakma. Çık. Testeresi çok iyi ya. Tamam, bunu da buraya koyalım abi. Etti sana 2. Şunların tiplerine bak ya. Şunu da atıyorum. Bu da çok. Bunlar aile, tamam mı abi? Bunlar garip bir aile bunlar. Bak yan yana koydum bu. Gigantopithecus, gorilimiz, Ferox'umuz ve aynı zamanda isimsizimiz. Garip bir aile böyle. Saçma sapan bir aile. Mesut aile tablosu. Bunların yanında bir dahaki bölüm muhtemelen Megatherium. Buffon Megatherium'u da ekleyeceğiz. Aile tamamlanacak neredeyse. Evet, bir videonun sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Beğenseniz mutlaka like atmayı unutmayın. Bu taraftan bir sonraki bölüme geçebilirsiniz. Bölüm geldiği anda koyacağım. Tıklayıp geçebilirsiniz. Buradan da oynatma listesi var. Gidebilirsiniz. Buradan da kanala abone olabilirsiniz. Hadi sizleri seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.